Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Minecraft'ın ücretsiz indirmesini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle tarayıcıya giriyorsun. Ben Chrome kullandığım için Chrome'a giriyorum arkadaşlar. Ve Android Oyun Club yani arkadaşlar Minecraft yapan direkt Minecraft on üç nokta falan çıkar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Vlogger, yani YouTube Simulator o var. Spotify müzik, sınırsız müzik olarak yani A P K. P E S iki bin on iki sezonu full A P K tek link. Öyle şey yapmıyorsunuz. Yavaş olarak gerekirse. Buraya giriyorsunuz. Burada arama şeyine tıklıyorsunuz. Burada arama yapabiliyorsunuz. Ben, ben bayağı araştırdım arkadaşlar. Bayağı girdim. Yani ben bu siteden güvenilir, güvenebilirsiniz. Minecraft on dört nokta doksan dokuz nokta üç, on dört nokta doksan dokuz, aa, üç çıkmış arkadaşlar. Ben iki vardı bir mesela üç çıkmış. Her neyse üçünü yükleyelim hızlı bir biçimde. Yani benim internetim çok kötü olduğundan arkadaşlar Wi-Fi'ye çekiyorum bu arada. İnternetim kötü olduğundan birazcık yavaş yüklenebilir her şey. Aşağı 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 aşağı. Evet. Arkadaşlar eğer buradan direkt buna tıklarsanız arkadaşlar direkt hiçbir server'a giremezsiniz. Yani arkadaşlar burada diyor ki premium kullanmak ve iki nokta üç çalışması düzen yapanları yıl kısmını ilk yapamazsınız. İndirdiğin arkadaşlar. Short U R L linki girecek arkadaşlar direkt size. Ama ben size direkt indirme linkini vereceğim. Aşağıdan direkt Cloud Mirror'un direkt indirme linkini vereceğim. Cloud Mirror'a gidecek arkadaşlar direkt. Güvenebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada Cloud Mirror herhangi bir şey, burada Cloud Mirror indirme şöyle yine short U R L linki kullanıyordu. Herhalde yasal bir düzenleme dolayı arkadaşlar herhalde Cloud Mirror'a geçti. Yine direkt mavi olan tıklıyorsunuz. Tıklayın arkadaşlar, güvenebilirsiniz. Buraya okudum. Diyor telefonunuza virüs bulaşırsa diyor bizi ilgilendirmez diyor arkadaşlar. Yani fazla bir şey demiyor. Ben Türkçe çevirmek okudum. Neyse okumayın. Diyordu ki arkadaşlar herhalde telefonunuza virüs bulaşırsa biz bununla yani biz onun etkisine üstüne karışmayız diyordu arkadaşlar en son hatırladığım sürece. Ama benim öncelikle bir işim var. Hmm, depo Minecraft. Uygulama benim öncelikle işim var. Minecraft'ı silmek olacak. Ondan sonra düzgün bir şekilde yükleyeceğim. Bir iki dakika böyle bekleyeceğiz. Şunun yüklemesini beklerim. Dream League Soccer videosu da gelecek. Lütfen o videoya, ilk videomuza beğeni atmayı unutmayın. Multiplayer for Minecraft P E'de de bir videomuz daha gelecek arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu videoyu beğeni atarlarsa onunla ilgili bir video daha gelecek arkadaşlar. Elinize gel beğeni fazla tutmaya çalışın arkadaşlar. Ben her on beğeni bir her video on beğeni, eğer on beğeni fazla bir beğeni gelse on beğeni kabul ederim arkadaşlar. Yeni bir o şey mesela işte şu an Dream League Soccer'a hiç altı tane şeyim var. dört şey sonra arkadaşlar yeni bir Dream League Soccer videosu gelecek. Tabii ben o maçı bitirdim. Ve şu anda bu videoyu daha yeni atacağım arkadaşlar. Daha yükleniyor bu arada. Minecraft'ı silmişim.
Hadi be, ne yavaş yüklüyor. Bir şekilde beni bilmeyen kaynaklar kapalıydı ya. Online kafa topundan sonra başlayacak çünkü telefonuma yeteri kadar hafıza yok arkadaşlar. Online kafadan yüksek ihtimalle nasıl diyeyim, Ramazan bayramı, yani Ramazan bayramı sonra bir hafıza kartı almayı düşünüyorum arkadaşlar. otuz iki gigabaytlık bir hafıza kartı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Biraz para biriktireceğim. otuz gigabaytlık hafıza kartı alacağım. Evet, yüzde doksan beş, yüzde doksan altı de yüzde yüz, yüzde yüz. İndirme tamamlandı arkadaşlar. Direkt buna girin. Tıklayın arkadaşlar. Ayarlar deyin. Bilinmeyen kaynakları açın. Sonra ben geri silerim arkadaşlar bunu. Çünkü ayarlar orada kalıyor. Geri tüm uygulamaları göster. İndirilenler. Geç. La. Resim arkadaşlar. <laughs> Açacağım. Gidelim bakalım arkadaşlar şimdi. Çok iyi yenilikler var arkadaşlar. Bugün sizlere onları göstereceğim. Ama arkadaşlar buna göre daha arkadaşlar doğrusu daha hiçbir server daha on beş Kasım taşımayacak kadar tüm serverler için yani alfa büyüklere girmiyor. Çünkü sıkıntı olabiliyor bazen alfa büyüklerden dolayı. Yani tam sürüm bekliyorlar. Çoğu bug'ların düzeltilmesini bekliyorlar. Bitti deyin arkadaşlar. Ama ben on dört nokta üç ile video çekmeye belki devam edebilirim sonra. Bu arka planda kalsın. Bakalım hızlı bir şekilde yeniliklere bakacağım. Ne diyor acaba yukarıda? Tamamdır. Geç. Go Sky üç. Good title diyeceğim. Aş. Görüşürüz gibi arkadaşlar, burası full değiştirmiş. Ulan arkadaşım. Ulan Merve. Alex'e geçeyim ben direkt confirm skin. Sign in yapmanız gerek arkadaşlar. Ben şu an demoda oynadığım dolayı. Alpha Build üç. Şu an burada options arkadaşlar şimdi siz değiştirebiliriz arkadaşlar artık yani çok iyi bir özellik o. G U I Scale. Şunu aldım arkadaşlar, bunu alışmışım. Back. Arkadaşlar buraya server'a girip burada achievements gerçekten için sizin in yapmanız gerek. Şöyle mesela T R yapayım arkadaşlar. Yani girişi tamamen değişmiş arkadaşlar. Burası full. Şu arkadaki şey yani çoğu şey direkt değiştirmişler arkadaşlar. Burayı değiştirmişler. Ama buralara girenler yine aynı şey. Hala buraya mesela şimdi ona deneyeceğim. Şöyle girdik. Add friend. İndir falan filan falan filan da arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar oradan da girebilirsiniz. Create new world. Advanced Friend'de ben hazır için aşağı bir yer kuracağım.
Görmüş olduğunuz Windows neydi? Minecraft'ın bilgisayar sürümündeki şeylerin hepsi gelmiş arkadaşlar. Yeni olarak et, tavuk koyun eti gelmiş arkadaşlar. Ee, daha sonra bu gelmiş neydi? Ee, domuzları evcilleştirmek için. Bir tane yeni kitap gelmiştir herhalde. Ben kitapların seçeneklerini bilmiyorum. Name tag, kayış gelmiş arkadaşlar. Tam makas vardı. At zırhları, saddle. Ve arkadaşlar bir çeşit at, eşek, bir de zombi at türleri falan, o tür şeyler gelmiş arkadaşlar. Sticky piston, sticky piston gelmiş arkadaşlar. Bir de Observer diye bir şey gelmiş. Observer'ı ben bilmiyorum. Onu araştıracağım. Ona göre yorumlara atarım arkadaşlar araştırırsam. Her burada herhangi bir değişiklik yok. Yani bloklar hiçbir değişiklik yok. Yeni gelen şey şu ikisinde olmuş. Burada herhangi bir değişim yok diye biliyorum ben. Şimdi arkadaşlar bakalım bakalım Observer ne işe yarıyormuş. Bu arada ben hazır gelmişken şu Minecraft P C'nin ya acı atı nasıl evcilleştireceğini biliyorsunuz. At arkadaşlar dört beş defa binin. Atı dört beş defa binin arkadaşlar. Ya oradan sonra kalp çıktı arkadaşlar, artık ev evcilleştiriyor. Aşağı böyle bakın arkadaşlar open çıkacak. Open'a tıklayıp rahat bir şekilde arkadaşlar şey yapabilirsiniz. yedi dakika olmuş, hadi Cloud Miller'ı istemiyorum ben. Yeni sayfaya gir. Şunu sil, şuna gir. Abi ben yanlış yere tıkladım. Şuna gir. Şunu sil, şuna gir. M C P E. Arkadaşlar Observer Minecraft'ın şeyde de yok. Minecraft'ın bir çalışımında da yok. Yani şey güzel. Minecraft gelişim ikisine girdik. Çevireceğim mi kardeş? Gözlemci bloğu diyor arkadaşlar buna. Ve bir bayınlığı yerleştirir. O bakacak, blok güncelleme alırsa kısa bir redstone darbe görecek ve bat blok güncelleme dedektör blok. Ya bok gibi çevirdi ya. Aa, şimdi anladım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu redstone enerjisini kendi içine çekiyor. Şimdi anladım. Yine Minecraft'a girelim arkadaşlar. sekiz dakika olmuş, bayağı sıkılacak. Demeden dolayı şöyle böyle uzadı video, ben de biliyorum. O server'ı alın arkadaşlar hızlı içinde. Nerede redstone torch'umuz? Redstone, redstone. Allah Allah. Niye olmadı? Hmm. Koyduk. Yok, çekmiyor. Allah Allah. Bir akşam yolumdur. Şuraya, şuna şöyle koyduk diyelim. Bir buraya redstone Allah. Hani bunun ne işe yaradığını hiçbir YouTuber bilmiyor. Hani bunu ben YouTube'da çok kanala baktım arkadaş, hiçbiri bilmiyor yani. Bildiğiniz gibi hiçbiri bilmiyor.
İçine bir şey yok lan bu ne? Ya içine de alınıyor. Allah Allah. Oha bir şey kırıldı sağ solda bir yer. Allah Allah. Ne işe yarar acaba? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Her neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay arkadaşlar. Takipte kalın. Lütfen video beğenmeyi unutmayın. Yeni bir beğeni de belki M S P Mas ya M S P Master'dan çıktı. Belki modlu server, aynen modlu server bunu olmaz ki. Ya yüksek ihtimalle multiplayer for Minecraft'tan arkadaşlar. Multiplayer bir Minecraft olmadı. Bir şekilde bir şey yaparız arkadaşlar. Olmadı ev yapımı falan bakarız onlara bir çeşit. Her neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Bay bay. Ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.